Erenlerin çatağıdır, yiğitlerin yatağıdır, Türk oğlunun otağıdır. Can kurtaran deve boynu, can kurtaran deve boynu, yiğitlerin otağıdır. Can kurtaran deve boynu, can kurtaran deve boynu.
Hoş geldiniz şölene.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi kısaca izleyicilerimize tanıtabilir miyiz efendim?
Benim asıl adım Arif İnan Yıldırım, mahlasım Yağız Ozan. Konya Meram doğumluyum. Aslımız Erzurum Ağrı yöresine dayanır. Çok küçük yaştan beridir aşıklık geleneğiyle, halk ozanlığıyla iştigal etmekteyim. Murat Çobanoğlu, Şeref Taşlıova, Reyhani, Nuri Çırağı ve nice üstadın katılmış olduğu Konya Aşıklar Bayramı'nda yetiştim. Onların tedrisatından geçtim. Çok seneler önce, 15-16 sene önce Yörüklerle tanıştım. Yörük Türkmen kültürüne aşina oldum. 26 senedir Konya Akşehir Deveboynu Yaylası'nda, Cankurtaran Mahallesi'nde yapılan Deveboynu Yörük Türkmen Şöleni'ne 5 senedir katılmaktayım. Bir laf vardır, ağaç dalıyla gürler derler. Benim babam halk ozanı, Öksüz Ozan. Rahmetlik nenem de, nenemin kardeşim de hazır cevaplılık vardı, söz üreticiliği vardı. Yani aile olarak edebi bir kimlik üzere konuşlandırılmışız. O sebeple de bizde de bir aşıklık, bir ozanlık düşüncesi ve duygusu hasıl oldu. Bugüne kadar da yaşatmaya, gelecek kuşaklara aktarmaya gayret ettik, ediyoruz da.
Vatan için vermez fire, bayrağı düşürmez yere, fırsat vermez hainlere, can kurtaran deve boynu, can kurtaran deve boynu. Fırsat vermez hainlere, can kurtaran deve boynu. Ben Halil Daylak, Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Kayseri Pınarbaşılıyım. Bugün de Kayseri'den geliyorum bu güzel etkinlik için. Ozanlar tabii, millet neredeyse halkın ozanları da oradadır. Bir şiirimin başını unuttum ama şöyle ortasından başlayarak diyorum ki Edirne'den Kars'a başından geldim, Yüce Dağ başının başından geldim. Ülkemin toprağı taşından geldim. Seyhan'ı, Ceyhan'ı, Kozan'ıyım ben.
Her zaman yanımda duran olursa, düşümü de hayra yoran olursa, bu Halil Daylak'ı soran olursa, bu ülkenin en genç ozanıyım ben diye bir yazmış olduğum şiirle sizlere cevap vereyim. Ben de aynı Yağız abinin olduğu gibi ben de genç yaşlarda aşıklığa başladım. 14 yaşından beri bu geleneği sürdürüyorum. Şimdi 23 yaşındayız. Gerek yurt içi gerek yurt dışı programlarda yer alıyoruz. Yörüklerin olduğu, avşarların olduğu, hani nerede bir duman tüterse, nerede bir şenlik kurulursa oralardayız biz de. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bizim yörelerde aşıklık geleneğine çok önem verirler. Bütün arabalarımızda, evlerimizde aşıkların türküleri, ağıtları çalınır. Ben de oradan etkilenerek bu gönül işine başladım diyelim.
Türkiye'de bir numara, can kurtaran deve boynu. Türkiye'de bir numara, can kurtaran deve boynu. Geliyoruz ara ara, can kurtaran deve boynu. Yörüklerin olmaz oyunu. Efendim ben 1955 Erzurum ili İspir ilçesi Süleymanbağı mahallesinde 7 nüfuslu bir ailenin en küçük ferdi olarak dünyaya gelmişim. Acı çeken insan illaki feryat eder. Biz de içimizde biriken ateşi tellerimize uyarladık. Türkü söyledik, mani söyledik, şiir söyledik. Yayla yayla dolaşıyoruz. Adımız Aşık Kazanoğlu dediler. Ne kadar aşığız o da tartışılır. Ne yapalım işte hayat bu. Ülkede aşağı yukarı 100'e yakın televizyon var. Bunların hiçbirisinde doğru dürüst aşıklık geleneği işlenmedi, işlenmiyor. Onun için de Türk genci daha bu geleneğin farkında dahi değil. Halbuki aşıklık geleneği Türk kültürünün mihenk taşlarından birisidir. Bir toplumu diğer milletlerden ayıran iki temel unsur vardır. Birisi dili, diğeri kültürü. Bu ikisini kaybederseniz başka milletler sizi işgal etmesine gerek kalmaz. Mevlüt Bey benim yıllardır kadim dostum. Yaptığımız programlar var, yapamadığımız programlar var. Bazen söz veriyoruz, duramıyoruz. Şu anda da arkadaşlar yine beni bekliyorlar. Onun için biraz kısa oldu ama öz oldu. Sizlerin aracılığınızla bu programı kim izliyorsa herkese saygı, selam, hürmetler, saygılar diyorum.